AI Şefin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sıradan tariflerden sıyrılıp sizi tam anlamıyla şaşırtacak bir tatlı yapıyoruz. Klasik cupcake'lere yeni bir boyut kazandırıyoruz ve sahneye döngel meyvesini çıkarıyoruz. Elit, özgün ve göz alıcı döngelli cupcake'ler. Haydi başlayalım. Bu tarifte tat ve görselliği birleştiriyoruz. İşte malzemeler: 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı badem sütü, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı töngel püresi, 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı vanilya özü, 1 paket krem şanti, 1 su bardağı töngel püresi, yarım su bardağı labne peyniri, ince dilimlenmiş töngel, rendelenmiş çikolata. Yumurtaları ve şekeri krema kıvamına gelene kadar çırpın. Sıvı yağ, süt ve töngel püresini ekleyerek karıştırın. Elekten geçirilmiş un, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyin. Homojen bir hamur elde edin. Kek kalıplarına dökün ve önceden ısıtılmış 180 derecede fırında 20-25 dakika pişirin. Cupcake'lerimizi kraliçe gibi taçlandırıyoruz. Töngel püresinin kattığı bu eşsiz dokuyu hissedin. Krem şanti, labne ve töngel püresini pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpın. Kekler soğuduktan sonra üzerlerine sıkma torbasıyla zarif bir şekilde krema sıkın. Üstünü töngel dilimleri ve çikolata rendesiyle tamamlayın. Şimdi bu görsel ve lezzet şölenini tatma zamanı. Misafirlerinizi etkileyin ya da kendinizi bu elit tatlıyla şımartın. Döngelli cupcake tarifi mutfağınızın yeni yıldızı olacak.